Merhaba Shift Delete nokta net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu videomuzda Casper Nirvana on tabletiyle karşınızdayız. Adından anlaşılacağı gibi on inçlik bir tablet karşımızda. Daha önce bu tableti esasında biz incelemiştik ama Wi-Fi modelini incelemiştik. Ee, incelediğimiz model üç G desteğine sahip, yani sim kart takabildiğimiz bir model. Böylece, e, sadece wireless destekli alanlarda değil, e, sim kartınız varsa her yerden, internetin çektiği her yerden internete girebileceğiniz bir model. Ürünün, e, direkt giriş çıkışlarını ve tasarımından başlayalım incelememize. Ürünün, e, kamerayı karşınıza alacak şekilde baktığınızda sol kısmında sim kart girişini görüyorsunuz. Ayrıca micro S D kart girişi, mini H D M I, micro U S B, kulaklık ve güç girişlerini görüyoruz. E, burada pek çok giriş çıkış bu kısma, e, konumlandırılmış. Cihazın, e, diğer sağ tarafında ise herhangi bir giriş çıkış göze çarpmıyor. Altında da bir bağlantı yok. Üstünde de, e, bir bağlantı yok. Üst kısmının, e, arkaya bakan yüzünde açma kapama butonu ve ses kısıp açma, e, butonu yer alıyor. Ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi stereo ses desteği. E, ön arka kısımda iki adet hoparlörü ile beraber iyi bir, e, ses veriyor. Özellikle oyunlarda, filmlerde, videolarda stereo ses deneyimini sizlere yaşatabiliyor. Ürün esasında çok ağır bir yapıda değil. E, yani kullanan, e, kullanacaklar için, e, yanlarında taşımayı düşünenler için, e, herhangi bir, e, dert oluşturacak bir model değil. Ürünün, e, ön kısmı yine klasik bildiğimiz tablet, herhangi bir fiziksel tuş bulunmuyor. E, on nokta bir inç olduğu için on altıya dokuz formatında, e, widescreen geniş ekran kullanılmış. Üst kısmında bir kamera var. Bu kamera iki megapiksel çözünürlüğünde öndeki kamera. Arkadaki kamera da iki megapiksel çözünürlüğünde, ayrıca yedi yüz yirmi p video kaydı da yapabiliyor. Herhangi bir flash gibi falan ek özellik arka kamerada kullanılmamış. Ürün, e, kısaca dış görünüş açısından böyle. Gelelim ürünün donanım kısmına. Ürünün donanım, donanımında Rockchip R K otuz altmış altı işlemci kullanılıyor. Bu işlemcinin özellikleri peki ne? ARM Cortex A dokuz tabanlı çift çekirdekli bir işlemci, bir nokta altı gigahertz hızında çalışıyor. Yani iyi bir, e, işlemci. Ayrıca, e, içerisinde Mali dört yüz M P G P U'su bulunuyor. E, bu grafik işlemci çok üst seviye bir grafik işlemci olmasa bile günümüzde Galaxy Note, e, Note iki, e, Galaxy S iki, Galaxy S üç gibi telefonlarda farklı varyasyonları kullanılıyor Mali dört yüzün. Mali dört yüz ARM tabanlı olduğu için, ARM'ın geliştirdiği bir tasarım olduğu için pek çok cihazda kullanılıyor. E, bunu da okuyucularımıza söyleyelim. Ama yeni nesil artık OpenGL S üç sıfır gibi destekleri de bulundurmuyor. Bunu söyleyelim. Yani, e, ortalama seviye, ortalamanın biraz daha üst oyunları bu cihaz oynatabiliyor. E, zaten ileride, e, detaylarda görebileceksiniz. E, performans, oyun performansı çok kötü değil.
Üründe bir gigabayt D D R üç bellek bulunuyor. Ayrıca on inç, on nokta bir inçlik ekranın ekran çözünürlüğü ise, e, bin iki yüz seksen sekiz yüz piksel. Ek, kullanılan ekranda I P S tabanlı bir ekran, e, yani başarılı bir görüntü kalitesi sunuyor. Klasik T F T ekranlardan biraz daha iyi. Ürünün, e, işletim sistemine gelecek olduğumuzda da Android dört nokta bir Jelly Bean kullanılıyor. Bu da ürünün, e, öne çıkan özellikleri arasında yer alıyor. Her ne kadar Android dört nokta üç çıkmış olsa bile Android dört nokta bir Jelly Bean'de hala, e, güncel sayılabilecek, kullanıcılarına bir süre daha yetebilecek bir, e, işletim sistemi. Kısaca özetlemek gerekirse, e, tabi belirli fiyat aralığında daha farklı ürünler de var. Bu kullanıcıların tercihine kalmış ama üç G modülünün entegre edildiği ürünlerin biraz daha fiyatının yükseldiğini görüyoruz. Çünkü vergi, e, vergi devreye giriyor. Bu yüzden bu ürünün de fiyatı biraz daha yükseliyor olabilir. Ama, e, yine sunduğu özellikler bakımından çok kötü değil. E, ortalama bir cihaz olmuş. Yani, e, internet özellikleri olsun, e, gezme özellikleri, ekran özellikleri ortalama, e, fiyat aralıklarında bir cihaz almak isteyenler için ayrıca, e, bilinmedik Çin markaları değil de Casper güvencesini almak isteyenler, e, bu ürünü tercih edebilirler. Bir başka incelememizde görüşmek üzere, hoşça kalın.